Sıcak su hangi tarafta abi?
Sana doğru.
Sıcak su değil mi? Onu al abi oradan. O bezleri al abi oradan. Çünkü dolanıyor. Şimdi bağlantıları yaptık. Ne yaptık? Körüklü sifonu bağladık. Körüklü sifonumuzu buraya bağladık. Sol taraftaki makineyi buraya bağladık. Diğer makinamız da burada. Ee, <clears throat> yoğuşma kombinin girişini de buraya koyduk. Birbirinden biraz uzaklaşmış oldu. Hava alması için. Şu an test yapıyoruz. Açık. Makinamız açık. Açık mı abi bu da? Açık. Tamam, şu an üçü de çalışıyor. Bu çalışıyor. Bu çalışıyor. Evye çalışıyor. Kapatalım. Şöyle. Açalım. Herhangi bir damlama, herhangi bir şey, geri tepme, herhangi bir sorun yok. Şöyle iyice göstereyim. Tamamdır.